Arkadaşlar, Türkiye Kömür İşletmeleri Kurumu Genel Müdürlüğü Teftiş Kurulu Başkanlığı Müfettiş Yardımcılığı Giriş Sınavı ilanı. Kurumumuz Merkez Teşkilatı Teftiş Kurulu Başkanlığı'nda görevlendirilmek üzere. Yarışma sınavı ile yedinci dereceden beş adet müfettiş yardımcısı alınacaktır. Sınav giriş koşulları var arkadaşlar. Devlet Memurları Kanunu'nun kırk sekizinci maddesinde yazılı koşulları taşımak. Üniversitelerin maden, jeoloji, jeofizik, kimya, makina, inşaat veya elektronik mühendisi yetiştiren fakülteleri veya bunlara denkliği yetkili makamlarca kabul edilen yerli ve yabancı eğitim kurumlarından birini bitirmiş olmak. Sağlık durumu her türlü yolculuk ve iklim koşullarında görev yapmaya veya seyahat etmeye elverişli olmak. iki bin yirmi bir yılının Ocak ayının birinci gününden otuz beş yaşını gününde otuz beş yaşını doldurmamış olmak. bir bir bin dokuz yüz seksen altı ve daha sonra doğanlar sınava girebilecek demek oluyor bu da arkadaşlar. Taksirli suçlar dışında, taksir istemeden, taksirli suçlar dışında hürriyeti kısıtlayıcı bir ceza ile hükümlü olmamak. Mesela trafik cezası almak bu bir taksirli suçtur. Bu sıkıntı olmaz diyor. Ö S Y M tarafından on dört, yirmi, yirmi bir Temmuz iki bin on dokuz veya altı, on iki, on üç Eylül iki bin yirmi tarihlerinde yapılan kamu personeli seçme sınavı yani K P S S sonucuna göre K P S S bir puan türünden en az seksen puan ile birlikte sınav tarihi itibariyle İngilizce, Almanca veya Fransızca dillerinden biri olmak üzere yabancı dil bilgisi seviye tespit sınavından yani Y D S veya buna denkliği Ö S Y M tarafından kabul edilen ve uluslararası geçerliliği bulunan başka bir sınavdan en az yetmiş puan aldığını gösterir geçerli bir belgeye sahip olmak gerekiyor arkadaşlar. Gerekli belgeler, yazılı sınav öncesi istenilen belgeler, yazılı sınav başvuruları yirmi altı yedi iki bin yirmi bir günü saat dokuzdan yirmi sıfır sekiz iki bin yirmi bir günü yirmi üç elli dokuza kadar, yani yirmi Ağustos'ta on ikiye bir kalaya kadar w w w nokta t k i nokta gov nokta t r web sitesinde duyurular bölümünde yer alan başvuru linki üzerinden yapılacaktır. Sınav başvurusu adaya ait son altı ay içinde çekilmiş vesikalık fotoğraf, K P S S sonuç belgesi, yabancı dil sınavı sonuç belgesi, E-Devlet sistemi üzerinden alınacak kare kodlu mezuniyet belgesi, nüfus cüzdanı veya T C kimlik kartı ile bağlantıda bulunan başvuru formu ve eklerinin kişinin kendi el yazısıyla doldurarak istenen formatta sisteme yüklemesi suretiyle tamamlanacaktır. Yapılacak incelemede aday formlarında yer alan bilgilerden tereddüt hasıl olması halinde yazılı sınava katılmaya hak kazanan adayların isimleri açıklanmadan önce söz konusu bilgilerin belgelendirilmesi istenecektir. Yazılı sınav şekli ve konuları anlatılmış arkadaşlar. Öncelikle hukuk, anayasa hukuku, genel esaslar, idare hukuku yine genel esaslar, ceza hukuku, genel esaslar ve kamu idaresinin güvenilirliğine ve işleyişine karşı suçlar, iş hukuku, kit mevzuatı iki yüz otuz üç ve üç yüz doksan dokuz sayılı K H kamu hükmünde kararname. Kompozisyon, enerji sektörü veya Türkiye Kömür İşletmeleri Genel Müdürlüğü'nün çalışma alanları hakkında olacak. Konularında yazılı sınav yapılacak olup hukuk sınavı test usulü olacaktır. Kompozisyon sınavı ise ifade kabiliyeti, içerik bütünlüğü ve yazım kuralları açısından değerlendirilecektir. Başvuru şekli ve süresi var dördüncü maddede arkadaşlar. Sınav başvuruları yirmi Ağustos iki bin yirmi bir günü yirmi üç elli dokuza kadar w w w nokta t k i nokta gov nokta t r adresi, internet adresi üzerinden elektronik ortamda yapılacaktır. yirmi bir Ağustos iki bin yirmi bir günü sıfır sıfırdan sonra sisteme yapılacak başvurular kabul edilmeyecektir. Başvuru adresi w w w nokta t k i nokta gov nokta t r'dir arkadaşlar. Başvuruların değerlendirilmesi ve sınava çağrı, başvuruda bulunan adaylardan K P S S P bir puanı en yüksek olanlardan başlamak üzere belirlenen boş kadro sayısının yirmi katı sayıda aday yazılı sınava çağrılacaktır. Eşit puan almaları nedeniyle son sıradaki aday sayısının birden fazla olması halinde bu puana sahip adayların tümü sınava çağrılacaktır. Yazılı sınava girmeye hak kazanan adaylar w w w nokta t k i nokta gov nokta t r internet adresinde ilan edilecektir. Bu ilan tebligat hükmünde olup adaylara ayrıca bildirim yapılmayacaktır. Adaylar yazılı sınav giriş belgelerini Türkiye Kömür İşletmeleri Kurum Genel Müdürlüğü'nün resmi internet sayfasında yer alan link üzerinden alabileceklerdir. Sınavda uygulanacak kurallar ve esaslar arkadaşlar, sınava girecek adaylar sınav giriş belgesiyle birlikte nüfus cüzdanı, yeni kimlik kartı veya sürücü belgesi gibi özel bir tanıtıcı kimlik belgesini de yanlarında bulunduracaklardır. Sınava giriş belgesini yanında bulundurulmayan adaylar sınava alınmayacaktır. Bu önemli arkadaşlar. Soru zarfları açıldıktan sonra sınava gelenler de sınava alınmazlar. Sınav salonunun kağıt, kitap, not, cep telefonu, çağrı cihazı, telsiz, fotoğraf makinesi, hesap makinesi, saat, fonksiyonu dışında fonksiyonu bulunan saat, çanta ve benzeri eşyalar da alınmayacaktır sınava. Bu sayılan eşyalar ile sınav salonuna girdikleri tespit edilen adayların bu durumları tutanak altına alınır ve sınavları geçersiz sayılır. Sınav sırasında kopya çeken, kopya veren veya bunlara teşebbüs edenler ile sınav kağıtlarına belirtici işaret koyanların durumları tutanakla tespit edilerek bu adayların sınavı geçersiz sayılacaktır. Kurum tarafından yapılan müfettiş yardımcılığı sınavlarına kabul edilmeyeceklerdir. Yazılı sınav tarihi ve yeri, yazılı sınav beş dokuz iki bin yirmi bir günü Ankara'da yapılacak olup sınav yeri ve saati yazılı sınava katılmaya hak kazanan adaylar ile birlikte w w w nokta t k i nokta gov nokta t r internet adresinden duyurulacak ve sınav giriş belgesinde belirtilecektir. Değerlendirmesi sınavın yazılı sınavda başarılı sayılabilmek için her iki oturumda yüz tam puan üzerinden altmıştan az olmamak üzere ortalama altmış beş puan almak gerekir. Başarılı olanların fazla olması halinde her grupta en yüksek puan alandan başlamak üzere ilan edilen boş kadro sayısının iki katı kadar aday sözlü sınava girmeye hak kazanır. Sözlü sınava girmeyen, girmeye hak kazanan en düşük puana sahip aday ile aynı puana sahip olan adaylar arasından yabancı dil notu daha yüksek olan aday tercih edilir. Bu durumun da eşitliği halinde yabancı dil notu eşit olan adayların tümü çağrılır.
Yazılı sınav sonuçlarının duyurulması, yazılı sınavda başarılı olan adayların listesi yirmi sıfır dokuz iki bin yirmi bir günü yine internet üzerinden duyurulacaktır, aynı adresten. Kişilere ayrıca tebligat yapılmayacak olup bu duyurular tebligat yerine geçerli kabul edilecektir. Yazılı sınav sonuçlarına itiraz hakkınız, adaylar yazılı sınav sonuçlarına ve uygulamasına ilişkin itirazların sınavına son sona ermesinden itibaren yazılı sınav sonuçlarına ilişkin itirazlarını sonuçların kurum tarafından ilan edildiği tarihten itibaren en geç yedi gün içinde Başkent Üniversitesi'ne yapabileceklerdir. Postada yaşanan gecikmeler dikkate alınmayacaktır. Adaylar soru ve sonuçlara ilişkin itiraz başvurularını İ B A N veriyor arkadaşlar. T R doksan yedi sıfır on üç dört bin üç sıfır yedi doksan altı doksan bir üç sıfır bir on altı numaralı Başkent Üniversitesi hesabına yüz Türk Lirası itiraz ücreti yatırarak alınan banka dekontunu itiraz konusunun ve iletişim adresinin açıkça yazılı olduğu dilekçeyle kuruma veya bedam et başkent edu nokta tr adresine e-posta yoluyla yapacaklardır. Sözlü sınav, yazılı sınavı kazananlar sözlü sınava çağrılır. Sözlü sınavın tarihi ve yeri sözlü sınava katılmaya hak kazanan adayların listesiyle birlikte kurum tarafından ilan edilen tarih ve yerde yapılacak olup sözlü sınav adaylarının sınav konularına ilişkin bilgi düzeyi, bir konuyu kavrayıp özetleme, ifade etme yeteneği ve muhakeme gücü, liyakatı, temsil kabiliyeti, davranışı ve tepkilerinin mesleğe uygunluğu, özgüveni, ikna kabiliyeti ve inandırıcılığı, genel yetenek ve genel kültürü, bilimsel ve teknolojik gelişmelere açıklığı yönünden değerlendirilerek ayrı ayrı puan verilmek suretiyle gerçekleştirilir. Adayların başvuru sayılması, baş, başarılı sayılması için yüz tam puan üzerinden sözlü sınav notu ortalamasının altmış beşten aşağı olmaması gerekiyor arkadaşlar. Giriş sınav notu, giriş sınav notu yazılı ve sözlü sınav notlarının aritmatik ortalaması alınarak hesaplanır. Giriş sınav notunun hesaplanmasından sonra oluşturulan başarı sıralamasında başarı gösterenlerin sayısı alınacak müfettiş yardımcısı sayısından fazla olursa giriş sınav notu daha yüksek olan adaylar tercih edilir. Giriş sınav notlarının eşitliği halinde yabancı dil notu üstün olan aday, bunun eşitliği halinde sözlü sınav notu yüksek olan aday, bunun da eşitliği halinde K P S S puanı yüksek olan adaya öncelik kazanır.
Diğerleri için sınav sonuçları kazanılmış hak sayılmaz. Sözlü sınav sonuçlarına da itiraz var arkadaşlar. Sınav sonuçları kendilerine tebliğ edenler tebliğ tarihinden başlayarak yedi takvim günü içinde dilekçeyle idareye başvurmak suretiyle sözlü sınav sonuçlarına itiraz edebilirler. Başvuru ve işlemler sırasında gerçeğe aykırı beyanda bulundukları tespit edilenlerin sınavları geçersiz sayılarak atamaları yapılmaz, atamaları yapılmış olsa dahi iptal edilir. Bu kişiler hiçbir hak talep edemezler ve haklarında Türk Ceza Kanunu'nun ilgili hükümleri uygulanmak üzere Cumhuriyet Savcılığına suç duyurusunda bulunulur. Diğer hususlar var. Asıl listede yer alanlardan atama işlemlerinin yapılması için kendilerine bildirilen süre içinde geçerli bir mazeret olmadığı halde başvurmayanlar ile gerekli şartları taşımadığı sonradan anlaşılanlar atama işlemleri yapılmayacaktır. Atama yapılması için kendilerine bildirilen süre içinde mazeretsiz olarak başvurmayan veya ataması yapıldığı halde süresi içinde göreve başlamayan adaylar için sınav sonuçları kazanılmış hak sayılmaz. Sınavla ilgili her türlü bilgi aşağıdaki telefon numaralarından, kurum internet sayfasından veya T K İ Genel Müdürlüğü Teftiş Kurulu Başkanlığı'ndan temin edilebilir. Bilgi alınacak telefon numaraları üç yüz on iki beş yüz kırk on çift sıfır, dahili hatlarda bin dört yüz kırk altı, bin beş yüz dokuz ve bin beş yüz kırk altıdır arkadaşlar. İlanen duyurulur. Hepinize hayırlı uğurlu olsun diyorum.